AK Parti'de alınan kongre kararı ile birlikte dalgalanan piyasalarda gözler yine dolar ve altının üzerindeydi. Kimileri aldı, kimileri ise sattı. Bazıları da meraklı gözlerle tabelaları izledi. Altın ise hiç sormayın yüz yirmi bir lirayı aştı.
AK Parti'den kongre kararı geldi, piyasalar hareketlendi. Bunun üzerine Amerika'da açıklanan tarım dışı istihdam verisiyle iki nokta doksan birin altını gören dolar daha sonra yükselerek gün içerisinde iki nokta doksan dört seviyesine kadar tırmandı. Ancak kur bu seviyede tutunamadı ve iki nokta doksan birli seviyelerde seyrini sürdürdü.
Haftaya iki seksen bandının altında başlayan dolar Türkiye'deki siyasi gelişmelerden kaynaklı iki doksan bandının üzerini gördü. Çeyrek altın yüz seksen liradan iki yüz liranın üzerine çıktı. Ege Haber uzmanına sordu.
Dolar çok kırılgan bir yapıya sahip. Hani bir Avrupa ülkesinin veya Amerika'nın dışında bu kırılgan yapının sebebi de işte nedir? Siyasi oluyor, ekonomik oluyor. Tabii ki siyasi gerginliğin sanki biraz daha e, hani netleşmesi, belirginleşmesi gibi iktidarın ya da Cumhurbaşkanı'nın işte e, tavrının net olması ya da ne bileyim daha baskıcı olabilmesi, insanların buna inanmak istemesi bir çoğunluğun. Bunlar biraz daha dolara şimdi orta vadede ateşini düşürmüş durumda.
Uzmanlar piyasaların kısa vadede düşüş yaşamayacağı görüşünde.
F E D eğer faiz artırımını Aralık'tan önce yaparsa o, o da biraz daha artırır. Bizdeki içerideki siyasi belirsizliğin devam etmesi ya da kargaşa olması, işte milletvekillerimizin kavga etmesi doların ateşini biraz daha yükseltebilir diye düşünüyorum. Benim görüşüm doların bundan sonra daha fazla aşağıya düşmeyeceği, bu bir iki doksan seviyelerinin dip yaptı, iki seksen dokuz hatta güçlü bir destek yaptığı, yükselme anında üçü, üç, üç yirmiyi görebileceğini düşünüyorum.
Vatandaş doları kısa vadede beklemeli, orta ve uzun vadede değerlendirmeli.
Vatandaş bence eğer e, dolardaysa biraz daha beklemeli. E, almak için sanki bir biraz gecikti ama orta vadeli ve uzun vadeli yatırım yapıyorsa almasını tavsiye ederim tabii ki.
Dolar karşısında en çok değer kaybeden Türk lirası yüzde dört nokta yedi ile sondan ikinci sırada.
Yani en çok değer kaybı Amerikan doları karşısında bizim T L'miz ikinci sırada, sondan ikinci maalesef.
Gelelim piyasalardaki altının son durumuna. Altının gramı dün itibariyle yüz yirmi bir lirayı aştı. Bugünse yüz yirmi lira seviyelerinde seyreden altın, dolar kurundaki sert yükselişin de etkisiyle güvenli liman olma özelliğini sürdürdü.
Sonuçta dolarla altın ters hareket eder. Hani ons bazında düşünürsek bunu. Dolar arttığı zaman altın ons bazında düşer. Ama tabii ki bizde öyle yansımıyor. Malum e, dolar artınca borsa buna paralel olarak düştü aynı şekilde. E, altında yükseliş devam ediyor. Şu anda bir, bir miktar daha yükselebilir diye düşünüyorum.
Vatandaşsa siyasi istikrar devam etmezse piyasaların daha da yükseleceği görüşünde.
Yükselmesi gerekir, evet. Bu şartlarda yükselir tahminim öyle.
Neden yükselir efendim?
Vallahi şartlar öyle gösteriyor. Yani bilemiyorum da yükselmesi gerekiyor.
Biraz daha siyaset karışırsa yükselir tabii haliyle.
Şu anki siyasi durumlardan, yani sebep bu, başka bir sebep yok.
Peki altın ya da dolar daha fazla düşer mi, artar mı? Sizce ne olur?
Çıkacak, yani daha çok çıkacak.
Bu seyir siyasi olarak eğer bir istikrar sağlanmazsa devam eder. Önümüzdeki on gün içerisinde yüz yirmi liranın altına düşmeyecek gram altın has fiyatı.